Half-Life 98 yılında FPS türüne ikinci bir altın çağı yaşatıyordu. Birinci altın çağ kesinlikle Doom'a aitti. Fakat Half-Life hikayenin sunumu ile dikkatleri üstüne almıştı. Ne mi bu sunum? Çevresel hikaye sunumu. Tamam, bu terimi biraz popişimden sallamış olabilirim ama olay şu. Half-Life size hikayeyi bir mektuptan ya da tahtada yazan herhangi bir yazıdan okumuyor. Aksine hikaye yaşamanızı, görmenizi ve olan olayları yorumlamanıza izin veriyor. Yani olay şu. Size hikayeyi öyle bir sunuyor ki içine girmemek içten bile değil. Peki sunum dedik de anlatılan şey ne kadar iyi ki?
Elde etmek için bir hayli çaba sarf.
Seni bekliyorlar Gordon. Test odasında.
Korkarım bugün sıradan analiz işleminin biraz dışına çıkacağız Gordon.
Hikayemiz bir tren yolculuğunda başlar. Arkadaki güzel sesli kadın çalıştığımız yer olan Black Mesa hakkında bilgi vermektedir. Ve bu sırada ekranda yazılar belirmeye başlar. Bu yazılara iyi bakın çünkü bir daha göremeyeceksiniz. Yazılara baktığımızda çalıştığımız yerin Black Mesa olduğunu ve MIT'den teori fizik üzerine PhD'miz olduğunu görüyoruz. 27 yaşında bir erkeğiz ve ismimiz Gordon Freeman. Tren yolculuğunda gördüğümüz personel odaları, bilim adamları, büyük robotlar, roketler, tesisin ne kadar geniş çaplı olduğunu kanıtlar nitelikte. Tren yolculuğundayken başka bir trenle yan yana geliriz. Takım elbiseli bir adam ve yanında da sıradan bir bilim insanı var. Küçük bir ayrıntı. Bu adamı unutmayın. Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Durağımıza vardığımız zaman bir güvenlik görevlisi bizim için kapıyı açmaya geliyor.
Dileriz.
Günaydın Bay Freeman. Görünüşe bakılırsa geciktiniz.
İçeriye ilk adım atışımızda başka bir güvenlik görevlisi 20 dakika önce bir sistem çöküntüsü olduğunu,
Merhaba Bay Freeman. Sizin için birkaç iletim vardı fakat yaklaşık 20 dakika önce sistem çöktü ve hala dosyalarıma ulaşmaya çalışıyorum. Başka gün aynı terane. Ayrıca deney odasında bir takım sıkıntılar vardı ama sanırım hepsi giderildi. Bana koruyucu giysinizi giyer giymez oraya gitmenizi söylememi tembihlediler.
büyük ihtimalle önemli bir deney olacak. Koruyucu giysimizi almaya giderken camdan birisi kıyafetleriyle gözüme çarpar. Dur bir dakika ya. Bu az önce trendeki adam değil miydi? Benden nasıl daha önce gelmiş olabilir ki? Hareketlerine bakınca sanki bir şeyde ısrar ediyor ya da karşı çıkıyor gibi gözüküyor. Çok sorgulamadan yoluma devam ediyorum. Aynı zamanda tesisteki herkesin sinirlerinin gergin olduğunu birkaç ayrıntı ile fark ediyoruz.
Şu anda seninle uğraşamam.
Senin yarım saat önce test odasında olman gerekmiyor muydu?
Deney yerine geldiğimizde bilim adamları bizi karşılıyor.
Numuneyi az önce test odasına gönderdik.
Antikütle spektrometresini %105'e çıkarttık. Biraz kumar olacak ama ekstra çözünürlüğe ihtiyacımız var.
Yönetici bugünkü numunenin kesin bir analizini elde etmemizin çok önemli olduğunu söyledi. Sanırım bunu elde etmek için bir hayli çaba sarf ettiler.
Seni bekliyorlar Gordon. Test odasında.
Madde test odasına gönderilmiş antikütle spektrometresi %25'e çıkarılmış. Maddenin analiz edilmesi gerekiyor. Bu bilgileri aldıktan sonra bir şeylerin ters gittiği gözümüze sokuluyor.
Çabuk! Durum kritikleşmek üzere.
Ekipmanlarımıza ne halt oluyor böyle?
Aslında hiç de böyle olmaması gerekiyordu.
Fakat biliyoruz ki biz ana karakteriz ve bu görevin altından başarıyla son test odasına girmeden önce iki bilim adamı daha bize istemeden olsa da bilgi veriyor.
Korkarım bugün sıradan analiz işleminin biraz dışına çıkacağız Gordon.
Evet ama iyi bir sebeple. Bu bizim için bulunamaz bir fırsat. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en saf örnek.
Ve muhtemelen en dengesizi.
Sıradan analiz işleminin dışına çıkılıyor. En saf örnek şu an elimizde. Aynı zamanda en dengesiz örnek. Sıradan olmayan maddeye sıradan uygulama. Ve test odasına giriş yaptık. Büyük ve ihtişamlı bir alan. Talimatlara uyarak birkaç düğmeye basıyoruz ve mükemmel. Şimdi geriye tek kalan bu saf örneği yerine yerleştirmek. Bu dünya tarihinin en büyük deneyi olacak ve adım tarihin her şanlı sayfasında geçecek. Patlama sonrası kısa sınır dünya yolculuğu sonucu tesise geri geliriz. Görünüşe bakılırsa patlama tüm tesisi etkilemiş ve çoğu kişinin ölümüne neden olmuş. Yürürken az önce konuştuğumuz bilim adamlarının cesetlerinin yanından geçeriz. Kısa süre sonra işin içine uzaylıların da girdiğini görürüz. Bu engamelerin içinden çıkmaya çalışırken hayatta kalabilen iki bilim adamıyla karşılaşırız.
Neden dinlemediler? Onları uyarmayı denemiştik. Gordon, hayattasın. O giysi için Tanrı'ya şükürler olsun. Arkadaşımı hareket ettirmeye korkuyorum ve bütün telefonlarımız kesildi. Lütfen, elinden geldiğince hızlı bir şekilde yüzeye çık ve burada zor durumda olduğumuzu birilerine haber ver. Göz taramasından geçebilmen için bana ihtiyacın olacak. Eminim ki bilim ekibinin geri kalanı da sana yardımcı olmaktan memnuniyet duyacaktır. Bir şey duydum.
Evet, yeni hedefimiz yüzeye çıkmak. Çeşitli uzaylı yaratıkları öldürdükten sonra... Evet, tekrardan o. Ama bu sefer direkt olarak beni izliyor. Olabilecek tüm ihtimalleri göze alarak onu öldürmeye gitsem bile nafile. Çoktan gitmiş. Tesisin içinde bir çıkış bulmaya çalışırken bu sefer daha insansı bir formda olan bir yaratık ile karşılaşıyoruz. Bu yaratığın boynunda ve bileklerinde tasmalar var. Bunu da unutmayın çünkü ileride önemli bir detay olacak.
Öldürüp devam ediyoruz. Yolumuz üzerinde biraz daha ilerledikten sonra ofise benzer bir alana geliyoruz. Burayı da cehennem gibi ele geçirmiş. Burayı temizledikten sonra bir bilim adamı buluyoruz ve ondan şu bilgiyi alıyoruz.
Ama bence burada durup beklemedikleri için kafayı sıyırmışlar. Birilerinin gelip bizi kurtarması gerekiyor.
Ve sonra bundan da.
Az önce güvenli bir kanaldan yayın duydum. Askerler gelmiş, bizi kurtarmaya iniyorlarmış. Tabii acaba onlarla karşılaşabilecek kadar uzun yaşar mıyız? Şüpheliyim.
Ordunun uzaylılar için kurduğu sistemleri aşıyoruz ve depolama alanı 2'ye geliyoruz. Geldiğimiz zaman bu anonsu duyuyoruz ve aynı zamanda yine o adam bizi izliyor.
Adını bildiğini.
Bu duyuru sistemi artık askeriyenin komutası altındadır.
Onu vurmayı denesem de hiçbir şekilde hasar almaması, bir süre sonra ordu ile ilk temasımız gerçekleşiyor.
Sonunda kurtarıldık. Tanrı'ya şükür ki buradasınız.
Evet, ordu bizi kurtarmaya gelmemiş. Anlaşılan aksine görgü tanığı olan herkesi ortadan kaldırmak amaçları. Tüm askerleri teker teker keserek ilerlerken yüzeye çıkıyoruz. Fakat ordunun yüzeyde kurduğu baskıcı güç bizi tekrar içeri girmeye zorluyor. Ve tekrardan kendimizi içeri atıyoruz. İçeride geçirdiğimiz sancılı süreçler sonucu bir havalandırmadan bir bilim adamının yanına geliyoruz.
Demek de bu kadarmış. Bunların örtbas etme anlayışı projeyle ilgisi olan herkesi gebertmekmiş. Tehlike giysisine bakılacak olursa yanlış giden şey her neyse sen de oradaydın. Doğru değil mi? Bak şimdi. Eğer bu kargaşayı düzeltebilecek birileri varsa onlar da üssün diğer tarafında bulunan Lambda tesislerindeki bilim ekibidir. Ulaşım sistemi bozuk olduğu için oraya nasıl gidebilirsin bilmiyorum. Ama sile bölümünün ötesinde bir yerde kullanılmayan bir ray sistemi var. Eğer roket test laboratuvarlarından geçmeyi başarırsan eski tünellerin içerisinden gizlice geçerek Lambda ekibinden geriye ne kaldıysa bulabilirsin. Onlara güvenebilirsin. Hepimize güvenebilirsin. Bol şans.
Bunun üzerine hedefimiz değişiyor ve Lambda ekibini bulmaya gidiyoruz. Bundan sonraki birkaç bölümde neredeyse hep aksiyona giriyoruz. Eski tren ulaşım sistemiyle bolca geziyoruz. Bolca, çeşit çeşit yaratık öldürüyoruz. Askerleri öldürüyoruz. Üç kollu bir uzaylıyı diri diri yakıyoruz. İnsansı bir tankı parçalıyoruz ve eninde sonunda bizden birine rastlıyoruz.
Freeman, ben de seni bekliyordum. Bilim insanı arkadaşlarından biri sana bir ileti iletmemi söyledi. Bu eski raylı sistemi kullanarak bir çeşit uydu gönderim roketine gitmen gerekiyormuş. Tam olarak nerede bilmiyorum. O yaşlı adam da canını kurtarmakla çok meşgul olduğu için bana anlatamadı. Özet geçmek gerekirse ordu fırlatmayı iptal etmiş. Bu yüzden o roketi bulduğunda denetleme odasına gidip fırlatmayı kendin yapmak zorundasın. Lambda ekibi şayet bu kargaşayı temizleyecekse o uydunun yörüngeye oturması gerekiyor tarzı bir şeyler de söyledi.
Bu pislikten kurtulmak için bu roketi ateşlememiz gerekiyor anlaşılan. Bunun üzerine yola çıkıyoruz. 2 saniye sonra öldüreceğim askerlerin konuşmaları dikkatimi çekiyor.
Şu Freeman dedikleri ibneyi duydun mu?
Bizimkiler olaylar başlarken oradaymış diyorlar.
Şu bilim ekibinden yani. Bu adamın suçlu olduğuna emin miyiz? Belki de sabotajdır.
Fark etmiyor. Tek bildiğim şey o yavşak bizimkileri vuruyor ve bunun bedelini ödeyecek.
Haklısın. O ibnenin götüne bu MP5 sokacağım. Kodumun işi için gelmedim. Ucubeler tamam. Kafalarına sıkar geçeriz. Ama bu soktuğumuz sivillerini öldürmenin hiçbir mantığı yok. Bu sikik operasyon emrini veren yavşak kim acaba?
Evet, askerler de bu durumdan hoşnut değiller aslında. Neden masum sivilleri öldürüyorlar ki? İçten içe hükümetin planları parçalanıyor gibi gözüküyor. Ama tabii bu onları öldürmem için bir engel değil. Kısa süre sonra roketin fırlatılacağı yere geliyoruz ve roketi fırlatıyoruz. Ben oyunu oynarken niye Half-Life fanlarının bu rokete bu kadar yükseldiklerini anlam veremiyordum. Ama olayı şuymuş. Bu roket aslında uzaylıların geldiği ağızlardan birini kapatmaya yarıyormuş. Bu roketten sonra oyun bir tık daha zorlaşıyor zaten. Çünkü uzaylıların dikkatini çekmiş olacağız ki üzerimize akın akın gelmeye başlıyorlar. Biraz engameli, sanayi çakması yerlerde ve su altı canavarlarından sonra yine bir bilim adamıyla karşılaşıyoruz.
Gordon Freeman sensin değil mi? Bilim ekibi Black Mesa güvenlik sistemiyle ilerlemeni takip ediyordu. Ne yazık ki orada da aynı şekilde. Giydiğim kıyafet tamamen takip cihazlarıyla doluydu. Yine de bu yerde çıplak dolaşmaktan iyidir. İçerisi soğuk. Bu yüzden acele etmelisin. Giysinin gücünü saniyeler içinde tüketebilir. Eğer Lambda tesisine varmaya kararlıysan güvenlik sisteminin açıklarla dolu olduğu eski sanayi bölgelerinden gitsen daha iyi olur. Şimdiye kadar bende işe yaradı.
Evet, bu durum neden ordunun ensemizde soluduğunu, aynı zamanda uzaylıların da neden hep yanımıza ışınlandığını kanıtı niteliğinde. Haliyle böyle olunca yakalanmamak elde değil. Yakalanıyoruz.
İndirin. Yapıştı. Tamamdır bayıldı. Artık bize. E şimdi ne yapacağız bu Freeman denen herifle?
Sorgu için yukarı çıkaracağız.
Niye lan? Adam elimizde. Vuralım gitsin.
Ulan sığır, cesedi buldular diyelim, o zaman ne yapacağız?
Ceset mi? Ne cesedi?
<laughs>
Evet, gerçekten de çöpü ötmenin içindeyiz. Bir şekilde levyemizi bulup oradan kaçıyoruz. Sanayi çakması preslerden yine geçiyoruz. Sonra devam ediyoruz. Sonra bir çeşit araştırma merkezine geliyoruz. Fakat neyin araştırması? Dur bir dakika ya. Zaten biz uzaylıları ilk defa görmüyor muyduk? Bunlar ne alaka? Evet, çoktan iletişimimiz varmış bile. Ama bizim Freeman'ın haberi yok tabi. Buralardan geçip birkaç deney aleti denedikten sonra bilim adamlarının sayesinde yüzeye tekrardan çıkıyoruz. Ordu komple tesisi domine etmiş durumda. Fakat hala uzaylılarla başa çıkamıyorlar. Bunu da bir sonraki bölümdeki radyodaki emirden anlayabiliyoruz.
Eğer aşağıda beni duyan varsa artık tek başınızasınız. Tekrar ediyorum, tek başınızasınız.
Durum o kadar acı ki aşağıdakiler artık kimsenin umurunda değil, kaderlerine bırakılmış durumdalar. Ordu yıkılmış durumda. Biraz daha uzaylılarla savaşıp sonunda Lambda üssüne geliyoruz.
Özür dilerim Bay Freeman ama bölgeyi temizlediğinizden emin olmadan kapıyı açma riskine giremezdim. Bu kapı Lambda tesisine açılan son giriş. Diğerleri kargaşayı bastırmak için kapatıldı. Buraya sağ salim varabileceğinizi fark ettiğimizde kimin arkada kalıp sizi içeri alacağını belirlemek için çöp çektik. Anlaşıldığı üzere kısa olanı ben çektim. Meslektaşlarım Lambda reaktörünün tepesinde bekliyorlar. Demek istediğim sizi bekliyorlar. Reaktör şu an kapalı durumda ama yukarı çıkarken devreye sokabilirsiniz. Işınlanma laboratuvarlarına girebilmek için çekirdeği suyla doldurmanız gerekecek zaten. Bunları bilmek için yetkiniz yok ama gördüğüm kadarıyla bir insanın bilmesi gerekenden çok daha fazla şey biliyorsunuz zaten.
Daha neleri bilmeme yetkim yok diye sorasım geliyor fakat yoluma devam ediyorum. O adam yine burada. Bu sefer gözümün önünde ışınlandı. Zımbırtıları aktif edip reaktörün en üstüne çıkınca sonunda her şeyi düzeltebilecek grubu buluyoruz.
Gordon Freeman, sonunda bulabildin bizi.
Demek adamımız bu. Hiç gelmeyeceksin diye düşünmüştük.
Burası ilk araştırma ekibimiz için malzeme deposu. Dünya ötesi yerlerden pek çok örnek toplanıp buraya getirilirdi. Yani dünya ötesi varlıkların araştırma ekibi üyelerini toplamasından önce. Orada saf ve güçlü bir şeyin kuvvetli yoğunlaşmasından meydana gelmiş çok büyük bir portal olduğunu düşünüyoruz. Gördüğünde anlayacaksın zaten. Bunu söylemekten nefret ediyorum Gordon ama eğer başarabilirsen onu öldürmelisin.
Evet, öldürsen iyi edersin.
Tabii ki bize hiçbir şey borçlu değilsiniz Bay Freeman ama buraya kadar geldiniz. Bu yaratıklar hakkında en az hepimiz kadar bilgi sahibisiniz.
Eğer işi batırırsan geriye dönmen için pek de bir sebep kalmayacağını biliyorsun değil mi?
Evet, yani gitmeye niyetliyseniz meslektaşım sizi ana portal denetimlerinin orada bekliyor. Sizin için bir portal açacak Bay Freeman. Acele edin.
Cephane almayı unutma. Sen o geçidin ısınmasını beklerken seni koruyacağım.
Bu Bay Freeman bir uzun zıplama modülü. Sırf öteki dünyada daha rahat hareket edilsin diye icat edildi. Umarım zıplama eğitimi almışsınızdır çünkü Xen'e vardığınızda ihtiyacınız olacak. Size tavsiyem gitmeden önce alıştırma yapmanız.
Sınır dünyadayız. Yani xen. Geldiğimiz andan itibaren bir ses bize sesleniyor. Dünyada biraz cirit atıp kocaman testisli bir örümceği öldürdükten sonra son durağa geliyoruz. Bize başından beri seslenen o büyük gücü görme zamanı geldi. Nihilanth. Kendisi bir embriyoya benziyor ama oldukça korkunç bir tasarım. Uzun süren savaş ve bize savaş sırasında söylediği şeylerle aslında biraz aklımızı kurcalıyor. Ama elinde sonunda Nihilanth'ı yeniyoruz.
Gordon Freeman canlı kanlı karşımda. Daha doğrusu tehlike giysisiyle. Sizi elinizdeki silahlardan arındırdım. Zira çoğu devlet malıydı. Giysiye girecek olursak bence onu hak ettiniz. Sınır dünyası Xen şimdilik kontrolümüz altında. Orada yaptığınız pis işler için teşekkürler. Açıkçası etkilendim. İşte bu yüzden buradayım Bay Freeman. Hizmetlerinizi işverenlerime tavsiye ettim. Ve onlar da benim size bir iş vermeme izin verdiler. Onlar da benimle sizin sınırsız bir potansiyele sahip olduğunuz konusunda hemfikirler.
Kararlı bir insan olduğunuzu kanıtladınız. Yani ne yapacağınıza karar verme konusunda bir zorluk çekmenizi beklemiyorum. Eğer ilgileniyorsanız portala doğru ilerleyin ve ben bunu bir evet olarak alacağım. Aksi takdirde size kazanma ihtimaliniz bile olmayan bir savaş sunabilirim. Ki az önce kazandığınız bunun yanında ciddi bile değil.
İşverenleri beni kabul etmiş, şimdi seçim sırası bende ve beni kazanamayacağım bir savaş ile tehdit ediyor. Eğer kabul etmezsek,
Pekala, görünüşe göre beraber çalışamayacağız. Pişmanlık yok, Bay Freeman.
eğer kabul edersek.
Akıllıca bir seçim Bay Freeman. Sizinle sonra görüşeceğiz.